Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hayatın önemli gelişmelerinden haberdar olmak için lütfen bir saniyenizi ayırıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Son dakika haberine göre Meteoroloji Genel Müdürlüğü, İstanbul'da Ocak ayında kar yağışı bekleniyor haberleriyle ilgili kar yağışı açıklamalarının bilgilerinin dışında yapıldığını bildirdi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü, Ocak ayı içerisinde İstanbul'da kar yağışı gerçekleşeceği haberleriyle ilgili açıklama yaptı. Meteorolojiden yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Son zamanlarda basın ve yayın organlarında Ocak ayı içerisinde İstanbul'da kar yağışı gerçekleşeceği ile ilgili haberler yer almaktadır. Söz konusu açıklamalar Meteoroloji Genel Müdürlüğümüzün bilgisi dışında yapılmaktadır. Kurumumuz tarafından atmosferik hadiseler 7/24 takip edilmektedir. Meydana gelebilecek meteorolojik hadiselerle ilgili tüm tahmin ve uyarılar kamuoyu ve yetkililerle paylaşılmaktadır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Haberimiz burada sona erdi. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.